Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Musa Yiğit'te Survival oynuyoruz arkadaşlar. Nasıl Survival oynuyoruz? Bildiğimiz Survival oynuyoruz yani. Düşük FPS almak için kıstım azıcık. Bildiğimiz Survival oynuyoruz arkadaşlar. Yani oyunu bitirene kadar tutacağım. Oha, düşüyordum. İyi bak, burada kömür falan da var, alırız bunları. İşte oyunu bitiresiye kadar falan tutacağım arkadaşlar bölümleri. İnşallah Allah izin verirse. İşte öyle devam edecek. Şimdi ilk olarak hemen başlayalım. Odun kırarak. Hemen odunumuzu kıralım. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Nasıl işler, nasıl? <laughs> İşler nasıl? Yok neydi? Normal. Tamam, normal iyidir herhalde yani. Abi geri koydum. <laughs> Şu anda saat 12, 12.30. Yani 12'de arkadaşlar video çekilmez. Size onu diyeyim. Deminden beri Survival Games çekmeye çalışıyorum. Çekilmiyor. Neden? Hackerlar. Hackerlar sabahın köründe giriyorsunuz oğlum. Gidin. Geceleyin girin lan. Sabahın köründe giriyorlar. Sonra hackerlara sövüyoruz. Tövbe tövbe. Vallahi küfür edeceğim. Hop. Şunları hemen 3 tane taş alalım. Hop. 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 Şunu atalım şuraya. Tamam. Devam edebiliriz. Ananı sikeyim. Burada kaldım. Ben burada kaldım. Dur lan, belki demir çıkar. İlk bölümden demir çok güzel olur yani. 2 saniyede demir yani. Allah Allah yani, değil mi yani? Ne konuşalım yani? Ne yapıyorsunuz yani? Gari gari gari. Neden zıpladığımdan hiçbir fikrim yok. Öylesine zıplıyorum da karnım acıktı, zıplaya zıplaya gıcık oldum. Hemen şunları da alalım. Hop. Sen de gel. İyi lan, 2 level oldu. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Çıkalım da şunu bir alayım. Hadi lan kırıl. Hı. Hemen yukarı çıkıp bir tane. Aa, yemeğimiz var değil mi lan, doğru.
Aha pişirmemiştik. Hop. Şunu alalım. Yiyelim. Beğenmeyi de unutmuyorsunuz değil mi? Değil mi? Size seed attım. Bu da benim yeni skinim arkadaşlar. Ha, yılbaşı geçtikten sonra şapkayı çıkartacağım. Böyle mesela bakın arkası full siyah. Böyle saçları sarı. Önü şey. Bir de arkadaşlar kapak fotoğrafı yapmayı öğrendim. Şeyle yapıyorum. Nova Skin'le yapıyorum. Ondan yapılıyormuş hemen. Ben de öğrendim, hemen yapıyorum. Tik tak yapıyorum böyle, yapıyorum bir anda. İlk günden maden gerçekten çok güzel, müthiş. Aha demir gördüm. Oo, Minecraft müziği bir koydu var ya. Oo. Minecraft yani müziği böyle dırrrr diye bir koydu. Abi ilk günden demir denir ya, dümür diyordum. İlk günden oyunu bitirdik. Bunu azıcık uzun tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü ilk bölüm ya. Ya bu bölüm zaten azıcık sıkıcı geçebilir. Çünkü yani şey bölüm bugün. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ailem demir içeride. Ya nasıl bir şey oluyor ya? Videoya girmeden önce 109 FPS, video girdikten sonra 40 FPS. Gerçekten çok kötü bir şey. Hatta yani boş flat dünyasında arkadaşlar iyi bir FPS oluyor böyle. Yüzlerde 200'lerde bir FPS oluyor. Sonradan bir anda lop diye lopçuk diye düşüyor böyle. Şöyle yapalım. 8 tane yeter mi? Yeter. 8 tane alacağım. O 31 tane. 31 tane kaldı. 31 tane nedir? <gasps> Ananı sikeyim. Anam bacısını karısını tuvaletini. Abi. Oh my god. Aa. Lan. Line. Oh. Aga. Korktum lan. Bir dakika, bir dakika, bir game rule çekeyim, sonra şey yapacağım. Game rule'u unuttum ben.
Aga sıçtım lan, sıçtım. Aga ses kayması olmamıştır inşallah. Çıkıyorum ben, bu kadar maden yeter. 9 tane şey yeter ya. Ses kayması olduysa o çok kötü olacak. Ses kayması inşallah olmamıştır. Aa. Hemen şuradan birkaç tane odun toplayalım da bari evimizi yapalım. Yoksa yani olmayacak yani, anlatabiliyor muyum yani? Korktum ya. Vallahi yani sıçtım ben böyle. Aa sıçtım galiba dedim. Aa odun bulmak başarımı daha yeni geliyor. Biz demir bulduk, daha yeni geliyor. Yuh. Yuh. Bir tane Spider-Man böyle bir diye bir Spider-Man. Anam! Korktum lan. Sıçtım. Böyle altıma yaptım ya. Aa, İyi bağırdım. O drop yiyorum bebeğim, drop yiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, normal survival'da bile yani drop yiyen tek kişiyim. O şuradan küçük bir 5x5 ev yapacağım. 5 2 3 4 5 2 3 4 5 4 5. Şöyle yapacağım. Heh. Ya bir zaman hızlı geçsin. Onu düzelteceğim zaten. Hatta şöyle bir model yapalım şöyle. Güzel olur bak, model güzel olur. Gel. İlla ki çıkıp alacağız değil mi? Heh. İlla ki çıkıp alacağız ya. Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Koyamadım. Hop şöyle, hop şöyle. Hop, hop şöyle, hop şöyle. Ya bir koyul ver. Hop, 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 hop. Bak modellememiz güzel. Şimdi bir dakika, şunun bir dakikasına bakayım. Hemen bakıyorum arkadaşlar.
4 8 kaç, aynen 8 dakika olmuş. İşte yapacak bir şey yok başka. Bu bölümde burada bitirelim. Bir dahaki videolar için like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.